Kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınları tyt Matematik Soru Bankası'ndan çarpanlara ayırma konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Ödenecek para her iki durumda da değişmiyor demiş. O halde birinci durumda ödenecek ücret toplam M TL, ikinci durumda da M TL olsun. Kişi sayısı X'miş, onu belirtmiş. X kişi gelmesi planlanıyor fakat Y kişi eksik geliyor. O halde demek ki gelen kişi sayısı X'ten Y'yi çıkartırsam X eksi Y'dir. Eğer ki ben ödenecek toplam para M'yi kişi sayısına bölersem kişi başı ödenecek miktarı bulurum. Onu da bize X olarak vermiş. Daha sonra eğer Y kişi fazla gelirse salona X kişi gelecekti. Y kişi fazla gelirse toplam X artı Y kişi gelir. Toplam parayı X artı Y'ye bölersem kişi başı ödenecek miktarı Y'yi bulurum. Şu ifadeden iç dış çarpımı yaparsam buradan M ne olur? X kare eksi X Y olur. Buradan iç dış çarpımı yaparsam M ne olur? X çarpı Y artı Y kare olur. Bu ikisini birbirine eşitlersem x kare eksi xy eşittir x çarpı y artı y kare. Y kareyi sol tarafa, eksi xy'yi sağ tarafa atarsam buradan x kare eksi y kare eşittir 2xy olur. Şu ifadeyi bizden istiyor. Bunu x ile bunu y ile payda eşitlersem bu ifade ne olur? X kare eksi y kare bölü x çarpı y olur. X kare eksi y kare yerine 2xy yazdığımda 2xy'yi xy'ye bölersem 2 sonucu bulunur.